Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Nisan Çarşamba akşam 23.19 sularındayız. Gümüş kısa vadeli günlük analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gümüş dolara rağmen direniyor ama gücü kalmadı. Ons gümüş karışık bir seyir izliyor. 26.38 önemli demiştik başlıkta ve özet kısmında da şunları yazmıştık. Ons gümüşte ufak bir düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendi bugün bitebilir demiştik. Ancak yükselişe dönme hareketimiz çok da güçlü değil. 26.38'de ilginç bir direnç var. O noktaya geçemedik demiştik dün. 26 dolar noktasına da önemli bir destek var. Dolayısıyla 26.38 ile 26 dolar arasında hareket edebiliriz. FED kararına kadar demiştik. 26.3 üzerinde kalmak, hele hele 26.38 üzerinde kalmak yeniden 26.6 27.4 dolar potansiyeline getirebilir diye yazmıştık. Gram gümüşte ise bugün 6.96.5'tan düşüş trendi teyitlenecek gibi gözüküyor yazmıştık arkadaşlar. Peki şimdi burada öncelikle yine ons tarafından başlarsak, ons tarafına baktığımızda çok karışık bir seyir olduğunu gözlemliyoruz. Biz 26 dolarla aslında 26.3 arasında birazcık daha beklentimizin altında 26.38'ler ile bakın burada ne yazmıştık? 26.38 ile 26 dolar arasında hareket etmesini bekleriz demiştik. Şu istisnai durumu saymazsak arkadaşlar 26 dolarla yine biz 26.3-38 arasında biraz altında 26.3 arasında gezinmiş durumdayız. Peki şuradaki hareket neydi diye baktığımızda saatlik bazda baktığımızda biz burada sert bir düşüş meydana gelmiş ve tekrardan içeri girmişiz kanalın ve burada da Fed'in kararıyla beraber aslında hareketin yeniden kanalın içerisine girdiğini gözlemliyoruz. Şimdi biz haberlerden bağımsız teknik olarak baktığımızda biz bu yükseliş kanalı içerisinde 1, 2, 3 kere buraya test ettik. 3 kere de tepeyi test etmiştik. 2, 3 şeklinde veya şu noktayı saymazsak hadi şey olsun arkadaşlar. Burayı da sayalım. Dördüncü noktayı da sayalım. Ve 1, burası orta nokta, 2, 3, 4, orta nokta, 5 ve 6. noktaya geldik ve artık burada sıkıştık. Şimdi birazcık daha temiz bir şeklinde sizlere gösterelim trendi. Bakın şimdi daha iyi göreceksiniz hareketleri. Evet, gördüğünüz gibi burası bir tepe noktası. Burası yine bir tepe noktası olduğunu düşünüyorum. Bakın burası dip noktası, dipten tepeye gitti. Burası tepe noktası, burası dip noktası, dipten tepeye gitti. Şimdi tepeden dibe gittik. Tekrar dipten tepeye doğru gidersek bizim de potansiyelimizin 27.4'ler civarında olduğuna yanlış hatırlamıyorsam sizlere söylemiştik. Ve gördüğünüz gibi burada da 27.4'ler gerçekten karşımıza çıkıyor. Bu potansiyelle arkadaşlar yine ay sonuna doğru gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Eğer biz burada 27.3'lerin pardon 27.38'lerin üzerinde ciddi bir kapanış yapmamız gerekiyor.
Ancak burada ibrenin tekrar yukarı doğru daha yüksek olasılıkta olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz biz burada kanalın altına sarksak da bakın bu istisnai durumdan sonra yeniden kanal içerisine girdik. 26 doların üzerine çıktık ve demek ki buradaki alıcıları topladık. Biz 26.38'leri 26.4'leri diyelim düz olarak orayı kırarsak yukarı doğru hareket güçlenecektir diye ben tahmin ediyorum ve buradaki hareketin 1-2 gün daha burada sürünmesi söz konusu olabilir. İndikatörler yukarı doğru potansiyelin daha yüksek olduğunu bizlere gösteriyor. Yani öncelikle biz 26.1'lere doğru bir gevşeme olduktan sonra tekrar yönümüzü yukarı doğru çevirebiliriz. Ons gümüş birazcık karışık arkadaşlar. Açıkçası FED'le destek bulmaya çalışıyor. Yani çok kötü taraftan en azından yukarı doğru dönme potansiyelini gösterdi ama birazcık erken, daha iyi net bir görüntü görmek için. Evet, dün demiştik ki arkadaşlar 6.96.5'tan düşüş trendi teyitlenebilir demiştik. Burada 6.96.5'tan düşüş trendi teyitlenecek gibi gözüküyor. Evet, gerçekten de teyitlendi ve burada da düşüş trendi nereye kadar geldi? 6.78'lere kadar geldi. Bizim destek noktalarımızda 6.87, 6.80'ler vardı. Şu an o seviyenin de altına 6.80'lere, 79'lara kadar sarksak da aslında arkadaşlar 6.80 bize destek oldu. Hatta 6.87'nin de üzerindeyiz şu an. Burada önemli bir destek olduğunu bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ve şu anda biz tekrardan gram gümüş sinyal tablosuna giderek 6.96.5'tan düşüş sinyaline geçtiğimizi dünkü noktadan yazmamız gerekiyor. Analiz sistemimize bağlı kalmak maksadıyla 6.96.5'tan düşüş sinyali dün teyitlendi arkadaşlar ve yeniden bir yükseliş sinyali gelecek mi? Bunları takip edeceğiz. Peki gram analiz sayfasına geri dönelim. Gram analiz sayfasına baktığımızda biz halen düşüş trendinde olduğumuzu görüyoruz ama artık düşüş trendinin gücünü kaybettiğini de burada gözlemleyebiliriz. Çünkü 6.80'lerde destek noktasından bir toparlanma var. Hatta 6.85, 6.90'ların da üzerinde bir hareket oluşmuş. Burada kritik noktamız arkadaşlar 6.95'ler. 6.95'lerin üzerinde çıkmamız gerekiyor ki yeniden yükseliş trendine girebilelim. Bunun için de arkadaşlar baktığımızda yarın önemli olacak. 6.95'lerin üzerine çıkarsa hızlı bir şekilde 7 TL'ye doğru bir hareket meydana gelebilir diye sizlere söyleyebiliriz. Peki çok uzatmadan artık özetimizi yapacağız. Çünkü ons tarafında çok fazla bir hareket yok. Bizim gram tarafında da düşüş trendi devam ediyor. Ons gümüşte tehlikeli, şöyle diyelim, 26 doların altına Ancak Fed ile destek bularak tekrar 26 dolar üzerine çıktık ve 26.35'leri 38 diyelim, yine söylediğimiz gibi 38'leri zorluyoruz. 1-2 gün daha böyle ons gümüş karışık gidebilir. Bir aşağı bir yukarı yani. Destek noktalarını yazalım yine. Destek 26.2, 26, 25.8, 25.5. Direnç dersek dirençte de 26.38, 26.6 ve 27.4'ü de yazabiliriz. Peki gram gümüşte düşüş trendi 6.95 altında kaldıkça devam eder. Destek direnci yazalım. Destek burada arkadaşlar yine şuradan bir daha sağlıklı bir şekilde bakacağım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane Fibo seviyesi çakıştı. 6.85 ve 6.79 seviyeleri noktasına kadar burada destek oluşturmuş gözüküyor. Destek 6.86. Onun üstünde bir şey var mı? Ona bakıyorum. 6.91'lerde de ufak bir desteğimiz var. Onu da yazabiliriz. 6.91, 6.86, 6.79 seviyelerini yazabiliriz arkadaşlar destek noktasında. Direnç seviyelerinde ise 6.95 çok önemli. 6.95'in çünkü üst tarafta da önemli vurgulamıştık. Ve onun üzerinde de 6.99 var. Sonrasında da 7.04 seviyesi var arkadaşlar. Bu şekilde de bu noktaları yazabiliriz. Daha üstte 7.11'ler var ama şu an için tabii ki birazcık uzak tarafta kalıyor diye söyleyebiliriz. Peki şimdi özetimizi de gösterip artık videomuzu yavaş yavaş tamamlayacağız. Birazcık yana çekiyorum ve artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Teknik analiz eğitimi için arkadaşlar bilgi almak isterseniz sol alttaki adrese veya buradaki videoyu izleyebilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.